Sucuklu yumurta senin adın. Bir daha söyle. Neymiş adın? Peynirli börek.
Patlıcan.
Ne, duyamadım ki. Neymiş?
Yağmur. Mercimek.
Bir daha, bir daha bağır. Duyamıyorum. Çok ses var ama duyamıyorum. Bağır, bağır.
Ben kılıç bir de köpek isterdim.
Ne adın? Çiçekli dondurma.
Asaf mı? Mama. Mama.
Buzdolabı kapağı.
O kadar da olmaz.
Bir daha söyle, bir daha. Ama anlamam lazım ki sana kedi yapıyorum. O adın, adını yazacağım kediye.
Ağla sen de versene ben.
Bir daha söyle, bir daha. Neymiş adın?
Mama. Sen kaçsın?
Bisiklet düdüğü.
Ama.
Bir alkışlayın bu bisiklet düdüğünü. Alkışlayın. Bravo. Nerede alkış?
Ben böyle alkışlarım.
Bak. Alkışlamayana dondurma yok.
Dondurma mı?
Alkışlamayana dondurma yok.
Dondurma mı?
Evet, dondurma.
Nerede?
Balondan dondurma yapacağım size. <laughs>
Afiyet olsun.
Harika.
Afiyet olsun abi şimdi.
Evet, sucuklu yumurtanın kedisi hazır. Aynen böyle bir canavar kedi oldu. Dişler parçalayıcı.
Değil hani. Ne arasın?
Uzaydan geldi. Al bakalım.
Senin adın neydi? Sucuk.
Alkışlayalım sucuklu yumurtayı. Aa, aa, balon istemiyor kimse. Aa. Bak bu kız da alkışlıyor. Kız sana da balon yapacağım. Hakkını kaybetmişti ama bu kıza da balon yapacağım. Bak süslü hem de. Bak saçları düzeltiyor. Bak.